Baksana büyüdü de bizimle yemeklere geliyor.
O kadar çabuk büyüyor ki bazen zaman durdurmak istiyorum.
Ben de konuşacağı günü bekliyorum.
Buyurun.
Teşekkürler.
Bu da güzel gözlü bayanın.
Ne dedin sen?
Çok pardon. Şey diye yani.
Ne diye? Biz senin arkadaşın mıyız? Hayırdır?
Çok özür dilerim.
Tamam özür falan dileme. Bir daha da sen bakma bize hadi.
Peki.
Densiz herif.
Fatih tamam uzatma istersen.
Ne demek uzatma Doğa? Gelmişiz burada güzel güzel ailecek yemek yiyoruz. Adam kendince sana kur yapıyor. Var mı böyle bir şey? Bak kimse, kimse benim kızımın annesiyle böyle konuşamaz. Adama bak ya.
Gözlerinde bir hüzün var senin.
Evden cenaze çıktı ya, acaba ondan olabilir mi?
Giray bir bakar mısın?
Efendim canım?
Cemre'yi alır mısın biraz?
Ne oldu?
Ah ben alırım. Ben alırım, alışkınım.
Yok hiç gerek yok.
Ver.
Sağ ol. Giray halleder.
Giray, ben Doğa'yı çok sevdim ya. Başka zaman da görüşmek isterim.
Şey yapın işte, telefonlarınızı alın verin, bir araya gelirsiniz. Hem onun da pek arkadaşı yok.
Öyle mi? Ben seve seve arkadaşlık yaparım. Doğa araşalım. Olur mu? Sen ara, ben arayayım.
Sen de durmuyor. Ben alayım Cemre'yi. Yukarı çıkayım.
Ararız yani.
Niye daldın sen?
Hı? Hiç dalmadım.
Doğa. İyi misin sen? Her şey yolunda mı? Ya bir derdin varsa bana söyleyebilirsin. Bak biz evet evliliği beceremedik. Bu bir gerçek. Ama ben senin her zaman yanındayım. Bir sorunun varsa lütfen benimle paylaş, olur mu?
Bu cenaze işlerine biraz kafam takıldı. Çok yoruldum. Ondan. Yoksa iyiyim. Merak etme.
Tamam. Ben söyleyeyim de.